Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Eylül B S var. Eylül B S.
Video mu çekiyorsun?
Ne olabilir?
Tamam.
Arkadaşlar, Brawl Stars yeni bir güncelleme gelmiş. Bunun da ses kısılmış. Özür dilerim. Birazcık hasta olabilirim. Neyse. Eylül B S, az önce herkese videonu göstermek istedim. Bakalım ne kadar kötü oynuyormuşsun. Oho, çocuk kapattı. Alo. Kanka bakalım ne kadar Kanka bakalım ne kadar kötü oynuyormuşsun.
Alo.
A, ya, YouTube'a koyacağım dedin ya, al. Ben YouTube'a koyarım, sen koyma, gerek yok.
Koy bakalım.
Hadi ne kadar iyi oynuyormuşsun. Bak benim Amber'a. Kaç kişi öldürdüm. Bak. Bir kere öldüm anca. Gran Turismo. Çık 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 çık. Alo. Sait'ten İsmail'e, Sait'ten İsmail'e. Duyuyor musunuz? İki kişi öldürdüm. Ezikler. Kanka bekleyin, o arar arkadaşlar. Evet, kazandık. Bak şimdi nasıl yıldız oyuncuyum. Eylül Beyz, ne yapıyorsun sen ya? Ben bunu bir şey bizim kulübe tekrar yapmak istiyorum. Dur, bizim kulübe bir merhaba. Bizimkini bir arayayım. Arayamıyorum ki. Tamam. Kanka, ne... Kanka neden kapattın?
Alo.
Alo.
Sen kapattın.
Kanka sen kapattın, ben kapatmadım. İstersen videomuzu, istersen videoyu çektikten sonra seni e, benim videoyu izle, bak görürsün. Ben kapatmadım. Bana dı ba, bana
Tamam, senin, senin kanalın adı ne?
İskeletor Kartal.
İs İskot İskotur'un
İskeletor mu? İskeletor.
İskeletor Kartal.
Birazcık kötü isim. Şimdi çok.
Hazır yap.
Dur bir hazır yapıyorum. Kanka temizlikte az önce kazandık ve sen yıldız oyuncu oldun. Yine.
Sait bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Kanka doğru söyle. Yani İsmail güzel oynuyor falan da kötü oynuyor.
Tamam arkadaşlar, İsmail o kadar oyun o kadar güzel oynuyor ki herkes görünce o çocuğun oynamasına aşık oluyor ya. O kadar güzel oynuyor ki. Aa, oldu mu? İşte oldu hadi.
Kanka dur bekle.
Kanka bak yine kapatma.
Ne oluyor lan?
Oha. Adamlar adamlar bunlar çok güçlü, bunlar bizi yener.
Karıştılar. Bunlar size mi karıştılar?
Bunlar bizi yener yener yener.
Bunlar size mi karışıyorlar?
Bunlar bizi yener yener. Adamlar ult adamlar hiper şarjdan daha iyi oynuyorlar. Ya şunu yakabilseydim keşke daha iyi olurdu.
Ya, güzel oynuyorlar. O çok güzel oynuyorlar.
Adamlar şeyden hiper şarjlarını açmasalar adamlar uçuyorlar. Yani hiper şarjlarını açsalar işte de düşün ne olacak.
Of var ya bir sürü adam öldürdüm ben.
Ya adamlar şimdiden o bir oldu Allah Allah. Şu anda onların Eagles çok kötü oynuyor. Ve beni öldürüyor. Oho yine kapattı bu.
Maçama, vikeme, zikeme, dikeme, kalyene,
Ve bayama parasita ve kantia
Hadi ölün.
Kanka kazanabiliriz.
Hayır, son üç sayı.
Uuu, iki sayı kaz kazandılar. Yüzde sıfır kazandık. Lan bu ne?
Helal olsun. Ne?
Yeşil şey neydi?
Nasıl oldu?
Oğlum ben ultimi açıyorum. Bırakın lan bana dur. Sinirlendirdiniz beni.
Ha, bekle ben kuzenimi çağıracağım. Kuzenim çok iyi oynuyor.
Arkadaşlar göreceksiniz. Lan Hayra Seyfu kim? Bizim normal Hayra değil değil mi bu? Ben de Lazali diyorum.
Yok.
Hayran Seyfi oynuyor mu? Savaşıyor mu?
Bakayım o kanka oyunu hadi boş ver yazılı.
Sen benim El Primo ile oynayışımı gör şimdi.
Kanka bir Sigma Sigma Boy şarkısını söylesene. Sigma Sigma Boy Sigma Boy.
Yok. Sen söyle.
Yarın neden? Sen fen ödevini yaptın mı?
Kanka yok artık.
Oha. Ödevi yaptın mı fen
Yaptım.
ödevini?
Çok kolaydı o.
Çok kolay bu arada. Bir saniye al.
Çok sayfa, çok sayfa ama çok kolay. Oha, adamlar ne çıktı?
Oğlum bu ne lan?
Adamlar ne çıktı?
Hepsi öldü. Yavaş gelin lan. Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy boy Sigma boy. Oğlum ne oluyor?
Adamlarda kaç tane buz ışık yılı var arkadaşlar?
Ha? Sigma boy.
Buz ışık yılı yeni geldi.
Oğlum bunlar çok iyi oynuyor. Hadi Sait bir kişi daha al.
Ya güçlü diyor.
Oy, öldürdü. Adam Sait kaç.
Oh!
Sigma
Ya gel lan buraya.
Sigma Sigma boy Sigma boy. Sigma. Oğlum bana ne yapıyorsun? Bu kadar adam mı? Hadi Primo, Primo, hadi Primo. Öldü.
Anam Süpermen gibi uçuyor.
Ya.
Buz ışık.
Sait kaçın. Sait ileri oynamayın. Sait kaç. Sait kaç.
Bana bırak.
Sait kaç diyorum kanka diyorum kaç.
Adamlar kaçtı. Ben adamların numarasına bakmadım ki. Tekrar oyna, tekrar oyna derken. Kanka ben adamların Kanka ben adamların numarasına bakmıyorum ya.
Kanka güzel oyna, kupa kaybediyorum.
Adamlar kaç olmuş? Arkadaşlar talihsiz bir olay yaşandı az önce. Benim yüzümden oldu. Yanlışlıkla adamların şeyine bakmamışım. Aha bu oldu. Alo?
Alo.
Heh. Lan adamlarda Amber var ya.
Onlar
Ya! Senin neden adamın mermisi ne kadar hızlı doluyor, benimki şey salyangoz. Neyse.
Frank abi iyisin. Frank abi iyisin. Hayır Frank öldü.
Ya Dynamite'miş o. Gökten gideceğim vallahi.
One, two, three, four. Two.
Ultim geldi. Üstlerine atlayacağım. Hepsini öldüreceğim. Canı az olanlar var mı?
Aga be, benim ultim yok.
Canı az olanlar. Ha şuradalar hepsi.
Yeniyoruz. Farkla yeniyoruz adamları. Hayır.
Ay dört puan kaldı. Güzel güzel.
Ne yaşadın mı? Oy. Hadi son bir sayı.
O Colt bende. Ya da biri.
Oy.
Eymen Pro'yu öldürdüler. İyi. Aa kupada kasıyoruz değil mi?
Evet.
Hemen farkında bile değilim. Neyse hadi. Bir elli kupa daha kasarsam ee, beş bin üç yüz alıyorum. Sen yirmi altı bin kupasın, ben beş binlerdeyim ya. <laughs>
Ben yirmi altı bin vardı. <laughs>
Oğlum benim omuzlarımdan kemik çıkmış, yarasa çıkmış. Vücudumda o zaman yüzde ellisi yarasa. O zaman benim uçmam lazım.
İki tane adam öldürdüm ben.
Oha adam uça giderken öldürdüm. Böyle Colette böyle böyle oluyor ya.
Hı.
O zaman öldürdüm. Sigma boy, Sigma, Sigma boy, Sigma, Sigma boy, boy, boy. Alo?
Alo.
Heh. Ha, dıdın diyor bende.
Bak şimdi burada. Sigma, ne yapalım? Oğlum çok şey oynadı. Hadi Sait.
Orada adamlar varmış. Onlar bir ultim gelirse oraya bir atlayacağım. Mahallenizi basacağım.
Canım benim.
Sen kimsin? Sen kimsin ha? Ya ultim kullanırken öldüm ya. Ultim boşa gitti.
Of öyle bir var ya elektrik yaptım ki. Hadi lan.
Buraya gelemezler bunlar. Çünkü İsmail Hero var. Hayır. Hayır ben aldım. Hadi beyler, hadi son iki sayı. Hadi sayı. Geldim. Sayı dur. Son bir. Son bir. Son bir. Ben de ben de ben de. Bana sarın. Bana sarın. Hadi. Yes.
Adamsın lan. Silvan'ı kazandı.
Yes be. Hadi hazır. Ben Rico ile güzel oynuyor muyum sence?
Yok kanka kötü oynuyorsun. Tabii ki de güzel oynuyorsun oğlum. Bu nasıl oynayış? Ben El Primo ile güzel oynayamıyorum.
Oğlum ben sen deli gibi oynuyorum değil mi Rico ile?
Ben El Primo ile güzel oynayamıyorum.
Sen güzel oynuyorsun ama sen adamlara çok saldırıyorsun.
İşte ben...
Biraz arkada bak.
Ya bak bütün karakter bak.
Sen biraz beni izle. Kanka sen benim benim arkam benim yanımdan ayrılma, tamam mı?
Hayır neden biliyor musun? Çünkü kanka ben boğa gibiyim.
Hep benim yanımda dur.
Bütün karakterlerde kırmızı var. Bu yüzden herkese dalarım.
Sen bak gitme, sen gitme.
Ben senin yanındayım.
Benim mi? Salla salla biraz. Oy.
Oh, biraz, biraz daha sallayayım. Neyi sallayacağım?
Canların hepsi bir diyor. Canların hepsi az değil mi?
Kanka adamların canları az ama güçlüler. Ay ben ulti boşa gitti.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Orada ne yaptım ben?
Kanka oraya sanki bir şey uçtu.
Sigma boy.
Kanka oraya bir şey uçtu az önce. Alo. Arkadaşlar videomuzu burada bitirebiliriz. Şu an oynuyorum. Ve çok dikkatliyim.
Evet. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Bir bunu arayayım. Sonra videoyu bitirelim. Alo. Alo.
Kapattın. Niye kapattın?
Kanka ben kapatmadım. Videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar kan ee, kanalımıza abone olun.
Aramayı.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Kanka ben şey yapacaktım ya.
Kanka ben video çekiyorum.
Quizime çalışıyorum oğlum ben.
Tamam.
Aramayın.
Tamam özelden ararız.
Neye çalışıyorsun? Musa neye çalışıyor?
Quiz, quiz. Benim quizim var yani.
Oğlum çok kolay lan quiz çalışmasan ben çalışmadan gelirim.
Neyse.
Kanka senin beyninle benim beynim aynı.
Doğru diyorum. Neyse kanka. Evet arkadaşlar. Ee, bu, bu videomuzdan bu kadar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyoruz.